Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 75. bölümü yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bu en zoru biliyorsunuz ki. Bunu yapınca oyun bitiyor. Ben bunu en çok eskiden 75'ini de tamamlamıştım zaten. Hop uç. Ah be ah be ah be. Hop al şunu. Dın. Dın. Şöyle şöyle hop. Hop evet arkadaşlar. Şöyle ah boşa düştü. Şöyle. Hop evet arkadaşlar atlayalım. Hoppa. Uç. Şöyle. Hop. İki canı kaldı. Haydi. Bir daha zıpladığımda geçeceğim. Şöyle al şunu. Bir canı kaldı. Hadi yapacağız bunu. Ve bunu. Şimdi daha en zoru geldi. Hop bir. Aa, hayır ya. Şimdi en baştan başlayacağız. Heh, burada. Bir tane mermi yedim. Aa, üç tane yedim aynı anda. Şimdi şöyle. Hop. Şu bir, şu iki. İki tane yedik. Ya çok zor. Canımız bitecek ya. Başka oyuna girmek zorunda kalacağız. Hop. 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 Bak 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 ya. Bir canımız kaldı. Hayır. Son bir hakkımız. Son bir hakkımız. Bence çıkalım. Şöyle. Ondan sonra seviye rastgele bir seviye gireceğim. Gözüm kapattım. Kaç? 38'e girmişim. Aha bu en zor, başka girek. Başka girek. Başka. Başka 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 başka. Gözümü kapattım. Hop. Hop. Dur basamadım. Şöyle.
Basamıyorum. Hadi. Şöyle ya, basamadım. Ya canımız bitti ya. Ne seçelim? Stumble Guys'a girelim. Şöyle yüklen. Şöyle şu yüklenirken adam düzenli. 2 dakika bekleyin, yüklendiyse yüklememiş. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Şöyle şunu da düzenleyeyim. Şöyle hop. Koyalım. Yüklenmiş mi? Şöyle. 3. Evet arkadaşlar, bugün şimdi şey yapıyoruz. Maçımıza başlayalım. Şöyle. Şöyle yükleniyor. Dur, iptal edelim, bir şeye bakacağım. Şey, pes mi gelmiş? Yok, tam başlayalım. Şöyle. Şöyle yükleniyor. Yükleniyor. Evet arkadaşlar, şöyle. Evet arkadaşlar, maçın ortasından devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle düştük. Dur. Çok zor ya. Hop. Bu arada yeni savaş şeyim özel. Kostümüm çok değerli. Şöyle düştük suya. Şöyle. Ah be, elendik. Şöyle. Evet arkadaşlar, yeni yükleniyor. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hop. Aa, seyrediyoruz, doğru, unuttum. Seyrediyorduk. Evet arkadaşlar. Şöyle. Maçımıza başlayalım. Şöyle.
Aha, yeni şey geldi. Sıradan kuşan. He, bakın özel olduğunu göstereyim size. Bakın kostümüm özel yazıyor altında. Burada da efsanevi var. Bunlar için 1600 altın elmas aldım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan bir kere de dereceli girelim. Ahşap bir, hiç kasmadım dereceliyi. Şöyle başlayalım. Evet arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Hop uç uç. Evet arkadaşlar. Şöyle. Hop. Hop. Şöyle. Hop. Hep en önde kalalım. Ya nasıl eğlenmeyi başarıyoruz? Böyleymiş. Burada çizgi var. Çok daha zorlaştı vallahi, böyle değil mi? Ya bak. Bak. Hop. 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 Hayır, yenildik. Ya hayır ya, çıkmamız lazım. Şöyle. Ya bugün çok oynamayacağım, yeter ya. Arkadaşlar görüşürüz.